Aşkın son perdesi Hande Erçel ve Hakan Sabancı ayrılığı magazin dünyasını sallıyor. Magazin dünyasının gözbebeği, 3 yıllık rüya gibi aşkın kahramanları Hande Erçel ve Hakan Sabancı şok bir kararla yollarını ayırdı. Sosyal medyada her kareleriyle olay yaratan, tatillerde el ele, göz göze mutluluk pozları veren çiftin ayrılığı adeta bir deprem etkisi yarattı. Ama bu hikayenin sadece yüzeyini gördük. Kulislerde fısıldanan dedikodular bu ayrılığın sıradan bir son olmadığını söylüyor. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Çünkü bu dedikodular aklınızı başınızdan alacak. Sosyal medyada fotoğraf temizliği. Ayrılık bombası Hande Erçel'in Instagram'da Hakan'la olan tüm romantik kareleri silmesiyle patladı. Bodrum'daki o meşhur yat tatilinden Paris'teki aşk dolu anlara kadar her anı tarihe gömen Hande takipçilerini şoke etti. Hakan da boş durmadı. O da kendi hesabındaki çift fotoğraflarını bir bir kaldırdı. Ama asıl bomba Hande'nin ayrılık sonrası havalimanında tek başına moralsiz ve kapüşonlu haliyle görüntülenmesi. Magazin muhabirleri Hande gözyaşlarını mı saklıyor diye sormadan edemedi. Hakan'dan ilk açıklama: aldatma yok. Hakan Sabancı dedikodulara jet hızıyla yanıt verdi. Biz bitirdik. Aldatma yok, üçüncü şahıslarla alakası yok. Ama bu açıklama magazin dünyasını sakinleştirmek yerine ateşe benzin döktü. Çünkü kulislerde konuşulanlar başka. Söylentilere göre Hakan'ın Bodrum'da model Jocelyn Chu ile yakınlaştığı iddiaları Hande'nin kulağına gitmiş. Jocelyn'in "Benim böyle bir şeyden haberim yok" tweet'i ise yangını söndürmeye yetmedi. Peki, gerçek ne? Sabancı ailesinin gölgesi mi? Magazin koridorlarında en çok konuşulan iddia Sabancı ailesinin bu ayrılıkta parmağı olduğu. Arzu Sabancı'nın Hande ile Hakan'ın ilişkisine baştan beri mesafeli olduğu söylentileri yeni değil. Ama asıl olay Arzu Hanım'ın ayrılık sonrası yaptığı o esrarengiz paylaşım. Cehalet uyku gibidir, uyanırsın geçer. Bu sözler kimeydi? Hande'ye mi yoksa dedikodulara mı? Arzu Sabancı bir röportajda karar tamamen Hande ve Hakan'a ait, biz sonradan öğrendik dese de kimse bu açıklamaya tam inanmadı. Kulislerde ailenin evlilik konusundaki vetosunun ilişkiyi bitirdiği konuşuluyor. Evlilik hayalleri mi çöktü? İddialara göre Hande Erçel evlilik hayalleri kuruyordu. Yakın çevresine Hakan'la bir yuva kurmak istiyorum dediği söylenen Hande bu konuda Hakan'dan beklediği adımı görememiş. Ece Erken'in programında ortaya atılan bir iddia ise Hakan'ın evliliğe sıcak baksa da aile baskısı yüzünden geri adım attığı yönünde. Hande'nin bu yüzden kalbinin kırıldığı ve ipleri kopardığı konuşuluyor. Ama bir başka söylenti Hande'nin kariyerine odaklanmak için bu kararı kendisinin aldığı yönünde.
Hangisi doğru? Hakan'ın partileri gündemde. Ayrılık sonrası Hakan'ın İstanbul gece hayatında arkadaşlarıyla eğlenirken görüntülenmesi dedikoduları daha da alevlendirdi. Özellikle Çeşme'deki bir partide çekilen videolar "Hakan ayrılığı çabuk unuttu" yorumlarına neden oldu. Hande ise sessizliğini koruyor. Sadece bir reklam çekiminde gülümserken göründü ama hayranları "Bu gülümseme sahte" diye veryansın ediyor. Peki bu aşk gerçekten bitti mi? Magazin dünyası ikiye bölünmüş durumda. Kimileri "Bu bir PR oyunu, yakında barışırlar" derken kimileri Hande'nin kararlı duruşunun geri dönüşü imkansız kıldığını düşünüyor. Sosyal medyada bir hayranın yazdığı "Hande silerse o iş bitmiştir" yorumu binlerce beğeni aldı. Ama asıl soru şu: bu aşkın kapısı tamamen kapandı mı? Yoksa